Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli yumuşacık çok lezzetli bir pide tarifim var. Yapımı da oldukça kolay. Ramazan'da ister sahura isterseniz de akşam iftara yapabilirsiniz. Çayla beraber harika gidiyor. Buyurun hemen tarifine geçelim. Karıştırma kabına 2 su bardağı ılık süt alıyorum. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 2 tatlı kaşığı şeker ekledim. 1 paket de yaş maya ekliyorum. Yaş maya yerine 2 paket kuru instant maya da kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıp mayanın aktif hale gelmesi için biraz bekleteceğim. Kabın üzerine streç geçiriyorum. Ilık bir ortamda yaklaşık 10 dakika beklettim. Bakın aktif hale gelmeye başladı. Vaktiniz varsa siz 15-20 dakika bekletin. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tane yumurtanın akını döktüm. Sarısını üzeri için kullanacağım. Biraz un ekleyip unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz döküyorum. Yoğrulma kıvamına gelene kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. İsterseniz tahta kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Hamuru yoğurmadan önce böyle önden karıştırırsanız hamur daha çabuk toparlanıyor. Benim kullandığım malzemelerle 8 adet pide çıktı. Siz isterseniz malzemeleri yarıya indirebilirsiniz. Bunu yavaş yavaş ekleyerek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kanalımda klasik Ramazan pidesi tarifim de var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak o pide tarifime de bakabilirsiniz. Ele hafif yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat dinlendireceğim. Bu arada biz iç harcını hazırlayalım. Yaklaşık 6-7 tane orta boy haşlanmış patatesi eziyorum. İçine biraz da kaşar peyniri rendeliyorum. Siz isterseniz kaşar peyniri yapmayabilirsiniz. 3 yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da yapabilirsiniz. Biraz tuz ve karabiber serptim. Siz de sevdiğiniz baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Elimle iyice yoğuruyorum. Patatesli harcı kenara aldım. Bu arada hamurum da iyice kabardı. Hamurun havasını aldırıp bezelere ayıracağım. Ele yapışan yumuşak bir hamur olduğu için matın üzerini ve elimi yağladım.
Ben bu hamurdan 8 tane beze hazırladım. Portakaldan daha irice bir beze oldu. Hamurun havasını aldırırken de bezeyi yaparken de gördüğünüz gibi un kullanmıyorum. Dediğim gibi elinize yapışırsa elinizi biraz yağlayabilirsiniz. Bezeleri bir tepsiye alalım. Üzerlerine poşet kapatıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar dinlendireceğim. Ben bu arada hazırladığım iç harcını top haline getireceğim. 8 beze yaptığım için 8 tane patatesli top yapacağım. Patates pidenin hem yumuşak olmasını hem de doyurucu olmasını sağlıyor. Çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Patates toplarını hazırladım. Şimdi yaptığım bezelerin ilkini alıyorum. Yine un kullanmadan hamurun altını üstünü yağlayarak çok az açıyorum. Hazırladığım patates toplarından birini açtığım bezenin ortasına koydum. Hamurun uçlarını ortada birleştiriyorum. Hamuru merdane ile tekrar açıyorum. Çok güzel pamuk gibi bir hamur oldu. Bakın hamur kenarlarından kabarmaya devam ediyor. Böyle çevirerek birkaç kez açıyorum. Çok fazla da inceltmeyin, yoksa içindeki patatesler yüzüne çıkar. İlk pide hamurunu açtım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde açalım. Siz de pideleri benim gibi böyle biraz fazla yapıp buzdolabına koyup 2-3 gün tüketebilirsiniz. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırladım. Standart fırın tepsisine üçerli olarak 2 tepsi pide yaptım. Kalan 2 pideyi de küçük bir tepsiye koydum. Pidelerin üzerine poşet kapatarak biraz da tepside mayalanmasını sağladım. Tepside de yaklaşık 15 dakika bekledi. İlk yaptığım tepsiden artık şeklini vermeye başlayacağım. Küçük bir kaseye su aldım. Aynı Ramazan pidesi yapar gibi üzerine şekil vereceğim. Parmaklarımı suya batırarak önce hamurun kenarına şekil verdim. Daha sonra ortasına baklava şeklini vereceğim.
Şeklini verirken de hamur kenarlarından bakın çok güzel kabarıyor. Hamuru iyice yoğurursanız ve yeterince dinlendirirseniz ekmekleriniz çok güzel olur. Şeklini verdim. Şimdi üzerine ayırdığım yumurta sarısını süreceğim. Üzerine birazcık sıvı yağ döktüm. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. İyice çırptıktan sonra ekmeklerin üzerine sürüyorum. Fırını 200 dereceye ayarlamıştım. Isınan fırında ekmeklerin altı üstü kızarana kadar pişirelim. Fırına dayanıklı küçük bir kabın içine de su almıştım. Onu da fırına koyuyorum. Suyun buharıyla beraber pişen ekmekler daha yumuşak olur. Bu arada fırını fanlı ayar değil alt üst ayarda ayarlamıştım. Dinlenen diğer hamurlara da aynı şekli verip 3 tanesinin üzerine susam, diğer ikisine de çörek otu serptim. Fırındaki pideler pişti. Diğer pide hamurlarını da aynı şekilde suyla beraber pişiriyorum. Fırından çıkan sıcak ekmeklerin üzerine hemen temiz bir örtü örtüyorum. Yaklaşık 15-20 dakika dinlendirdikten sonra sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Yapımı kolay, yumuşacık, çok lezzetli olan bu patatesli pideyi umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yoruma kalp dahi koyarsanız ben de sizin videomu izlediğinizi anlarım. Beğendiğiniz tariflerimi de arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Şöyle en son doku testinde yapalım. Gerçekten pamuk gibi çok yumuşak oldu. İster Ramazan'da sahura yapın, isterseniz sabah kahvaltısına ya da iftara ya da akşam yemeğine yapabilirsiniz. Ben hemen çay demlemiştim. Çayla beraber sıcak sıcak yedik. Çayın yanında harika gidiyor. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Linkini açıklamalar bölümüne ve yoruma ekleyeceğim. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.